Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Son günlerde spor camiasında dönen, Galatasaray taraftarlarının yüreğini ağzına getiren, rakiplerin ise merakını körükleyen bir video var. Görüntülerde, topu adeta bir sihirbaz gibi ayağında döndüren, paslarıyla oyunu ilmek ilmek işleyen ve attığı gollerle tribünleri ayağa kaldıran Cimbom'un yıldızı var. Ancak bu sefer işler biraz karışık. Çünkü bu yıldız için Avrupa'nın devlerinden bomba bir teklif gelmiş durumda. Sarı kırmızılı kulislerden sızan bilgilere göre, Galatasaray'ın en değerli oyuncularından biri için Avrupa'nın bir futbol devi, kesenin ağzını sonuna kadar açmış durumda. 2025 sezonunda hem Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren hem de Avrupa sahnesinde adından söz ettiren Galatasaray için bu teklif, hem gurur verici hem de endişe verici bir durum yaratıyor. Kulübün simgeleşmiş isimlerinden birini kaybetme riski, taraftarları derin bir düşünceye sevk ediyor. Transfermarkt ve OneFootball gibi kaynaklarda henüz hangi oyuncuya teklif geldiği net olarak belirtilmese de, Galatasaray'ın 2025 yılı kadrosuna bakıldığında, Avrupa'nın devlerinin radarına girebilecek birçok yıldız bulunuyor. Takımın mevcut form grafiği, özellikle Avrupa kupalarında gösterdiği performans, birçok skotun ve büyük kulübün dikkatini çekmiş durumda. Bu da gelen teklifin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Bu dev teklif, sadece bir futbolcunun kaderini değil, aynı zamanda Galatasaray'ın gelecek planlarını da derinden etkileyecek. Kulübün bu teklife nasıl bir yanıt vereceği, sarı-kırmızılı camianın en çok merak ettiği konu. Oyuncunun satılması halinde elde edilecek bonservis geliri, kulübün mali yapısını güçlendirebilir ve yeni transferlere imkan sağlayabilir. Ancak bir yandan da takımın kimyası ve sportif başarısı riske atılabilir. Avrupa devinin bu teklifi yapmasındaki ana nedenlerden biri, Galatasaray'ın yıldızının saha içindeki performansı ve potansiyeli. Oyuncunun genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk, attığı kritik goller ve maçların gidişatını değiştiren hamleleri, onu Avrupa'nın en gözde isimlerinden biri haline getirmiş durumda. Bu da onu, geleceğe yönelik bir yatırım olarak gören büyük kulüplerin hedefi haline getiriyor. Galatasaray'ın 2025 yılındaki sportif durumu da bu teklifin zamanlamasını oldukça anlamlı kılıyor. Süper Lig'de şampiyonluk yarışının içinde olan ve Avrupa'da da yoluna devam eden Galatasaray, takımın iskeletini bozmak istemeyecektir. Ancak bir yandan da kulübün mali yapısı ve geleceğe yönelik stratejik hedefleri, bu tür bir teklifin göz ardı edilmemesi gerektiğini işaret ediyor. Bu transfer dedikodusu, taraftarlar arasında büyük bir gerilime yol açtı. Sosyal medyada satmayın, o bizim evladımız gibi sloganlar atılırken, bir yandan da böylesine bir teklif kaçmaz diyenler de var. Taraftarın bu bölünmüşlüğü, kulüp yönetiminin üzerindeki baskıyı artırıyor ve doğru kararı vermelerini daha da zorlaştırıyor. Bu potansiyel transfer, Türk futbolu için de önemli bir gösterge. Türk kulüplerinin, Avrupa'nın devlerinin radarına girebilecek kalitede oyuncular yetiştirebildiğini ve dünya futboluna ihraç edebildiğini gösteriyor. Bu durum, Türk futbolunun marka değerini artıracak ve genç yeteneklerin motivasyonunu yükseltecektir. Avrupa devinin kimliği şu an için sır gibi saklansa da, kulislerde farklı isimler dolaşıyor. Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih veya Premier Lig devleri. Bu kulüplerin her biri, Galatasaray'ın yıldızını kadrosuna katmak için milyonlarca euroyu gözden çıkarabilecek finansal güce sahip. Bu da teklifin ciddiyetini ve büyüklüğünü kanıtlıyor. Teklifin mali boyutları da merak konusu. Oyuncunun piyasa değeri, sözleşme süresi ve potansiyeli göz önüne alındığında, bu teklifin Galatasaray'ın kasasına milyonlarca euro girmesini sağlayacağı tahmin ediliyor. Ancak elde edilecek bu gelirin, yeni transferlere nasıl aktarılacağı ve takımın eksik bölgelerine ne kadar yatırım yapılacağı da önemli bir soru işareti. Bu süreç, Galatasaray yönetimi için stratejik bir sınav olacak. Hem sportif başarıyı sürdürmek hem de kulübün finansal geleceğini garanti altına almak arasında doğru dengeyi kurmaları gerekecek. Taraftarın beklentileri, teknik heyetin talepleri ve kulübün mali gerçekleri, bu kararı etkileyecek faktörler arasında yer alacak. Futbolun acımasız gerçekleri bazen ayrılıkları da beraberinde getiriyor. Bir oyuncunun kariyerinde Avrupa'nın dev bir kulübüne transfer olmak, çoğu futbolcunun hayali. Galatasaraylı Yıldız'ın bu teklife nasıl yaklaştığı, kariyer planlaması ve geleceğe dair beklentileri de transferin seyrini belirleyecek. Önümüzdeki günler, bu transfer dedikodusunun gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini gösterecek. Galatasaraylı yöneticilerin Avrupa devinin temsilcileriyle yaptığı görüşmelerin detayları, sunulan teklifin boyutu ve oyuncunun geleceğiyle ilgili kararı, bu bomba gelişmenin patlayıp patlamayacağını netleştirecek. Futbol kamuoyu, nefesini tutmuş, bu büyük gelişmeyi bekliyor. Galatasaray taraftarı ise hem heyecanlı hem de tedirgin bir bekleyiş içinde. Cimbom'un yıldızı, Avrupa'ya mı uçacak, yoksa sarı kırmızılı formayı giymeye devam mı edecek? Bekleyip göreceğiz. Futbol topu yuvarlaktır ve her an her şey olabilir. Elbette, devam ediyorum.
Galatasaray'ın bu yıldız oyuncusu, sadece bireysel yetenekleriyle değil, aynı zamanda takım içindeki liderlik rolüyle de öne çıkıyor. Saha içinde aldığı sorumluluklar, kritik anlarda gösterdiği cesaret ve takım arkadaşlarını motive etme becerisi, onu paha biçilmez kılıyor. Bu özellikler, Avrupa'nın devlerinin onu sadece bir yetenek olarak değil, aynı zamanda bir lider ve oyun kurucu olarak görmesine neden oluyor. Bu da transferdeki değerini katlıyor. Bu transfer gelişmesi, Türk futbolunun altyapı sistemlerinin önemini de bir kez daha ortaya koyuyor. Galatasaray'ın bu yıldızı, eğer altyapıdan yetişmişse, kulübün geleceğe yönelik stratejilerinde altyapıya verilen önemin artmasını sağlayabilir. Türk gençlerinin, Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girebilecek seviyeye ulaşması, ülke futbolu için büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır. Peki, Galatasaray bu oyuncuyu satarsa, elde edeceği bonservis geliriyle ne yapacak? Bu da camianın en çok tartıştığı konulardan biri. Gelir, kulübün borçlarını kapatmak için mi kullanılacak, yoksa yeni ve kaliteli transferlere mi yönlendirilecek? Bu karar, kulübün orta ve uzun vadeli geleceğini doğrudan etkileyecektir. Yönetimin bu konudaki şeffaflığı ve doğru kararları alması büyük önem taşıyor. Avrupa devinin bu kadar büyük bir teklifle gelmesi, aynı zamanda Galatasaray'ın son dönemdeki sportif başarısının bir meyvesi. 2025 yılına girerken Süper Lig'deki iddialı konumu ve Avrupa kupalarındaki performansı, kulübün değerini artırdı. Bu tür teklifler, kulübün uluslararası arenadaki görünürlüğünü pekiştiriyor ve diğer potansiyel yatırımcıların ilgisini çekiyor. Bu sürecin bir diğer önemli boyutu da oyuncunun kendi kararı. Futbolcuların kariyerlerinde yükselme arzusu ve Avrupa'nın en büyük liglerinde oynama hayali, bu tür tekliflerde belirleyici rol oynar. Galatasaray'ın yıldızının bu teklife nasıl yaklaştığı, kulübe olan bağlılığı ve geleceğe dair kişisel hedefleri, transferin kaderini doğrudan etkileyecek. Galatasaray'ın bu teklife vereceği yanıt, sadece tek bir oyuncunun kaderini değil, aynı zamanda kulübün gelecek transfer stratejisini de belirleyecek. Eğer oyuncu satılırsa, yerine kimin getirileceği, takımın boşluğunu nasıl doldurulacağı ve transfer bütçesinin nasıl kullanılacağı büyük önem taşıyacak. Bu da teknik direktör ve transfer komitesinin önündeki en büyük görevlerden biri olacak. Bu Cimbom'un yıldızına dev teklif sagası, futbolseverler için büyük bir heyecan ve gerilim kaynağı olmaya devam ediyor. Her yeni bilgi kırıntısı, taraftarları ve spor medyasını daha da heyecanlandırıyor. Galatasaray'ın bu kritik kararı nasıl vereceği, kulübün gelecekteki yol haritasını çizecek. Futbolun dinamiği ve heyecanı, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu için gelen bu Avrupa devinden teklif haberiyle zirveye ulaştı. 2025 yılına girerken sarı kırmızılı kulüp, sadece Süper Lig'de değil, transfer piyasasında da gündemin en tepesine oturdu.
Bu teklif, hem kulübün değerini hem de Türk futbolunun uluslararası arenadaki konumunu bir kez daha tescilledi. Şimdi tüm gözler, Galatasaray yönetiminin vereceği kararda. Kulübün simgeleşmiş isimlerinden birini kaybetme riskiyle milyonlarca euroluk bir gelir elde etme fırsatı arasındaki dengeyi nasıl kuracakları, büyük bir merak konusu. Bu karar, Galatasaray'ın sportif hedeflerini, mali yapısını ve gelecek vizyonunu doğrudan etkileyecek. Taraftarın tutkulu bekleyişi, medyanın sürekli takibi ve futbol camiasının merakı arasında, bu transfer saga devam edecek. Cimbom'un yıldızı Avrupa'ya mı uçacak, yoksa sarı kırmızılı formayı giymeye devam mı edecek sorusu, önümüzdeki günlerin en çok konuşulan başlığı olacak. Futbolun belirsizliği, bu hikayeyi daha da heyecanlı kılıyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu için Avrupa devinden gelen bu teklif, 2025 yılı Türk futbolunun en sıcak gündem maddesi olmaya devam ediyor. Bu durum, sadece bir transfer söylentisinin ötesinde, Galatasaray'ın son yıllardaki sportif ve finansal yükselişinin bir göstergesi. Kulübün hem Süper Lig'de zirve mücadelesi vermesi hem de Avrupa'da adından söz ettirmesi, en değerli isimlerini dünya devlerinin radarına soktu. Bu, aynı zamanda Türk futbolunun genel marka değerini ve oyuncu yetiştirme potansiyelini de bir kez daha kanıtlıyor. Şimdi tüm gözler, Galatasaray yönetiminin vereceği kritik karara çevrildi. Oyuncunun geleceği, kulübün mali hedefleri ve sportif beklentileri arasında hassas bir denge kurulması gerekecek. Elde edilecek potansiyel bonservis geliri, kulübün borç yapısını rahatlatabilir veya yeni ve stratejik transferler için önemli bir kaynak yaratabilir. Ancak yıldız bir oyuncunun takımdan ayrılması, takım kimyasını ve taraftarın moralini de etkileyebilir. Futbolun bu heyecan dolu anlarında, her yeni bilgi kırıntısı tansiyonu daha da artırıyor. Taraftarların sosyal medyadaki coşkulu ve bir o kadar da endişeli bekleyişi, bu hikayeyi daha da dramatik hale getiriyor. Cimbom'un yıldızı Avrupa'ya mı uçacak, yoksa sarı kırmızılı formayı giymeye devam mı edecek sorusu, önümüzdeki günlerin en çok konuşulan ve cevabı merakla beklenen sorusu olacak. Bekleyip göreceğiz. Futbol topu yuvarlaktır ve bu bomba transferin patlayıp patlamayacağı, tüm spor camiasının gözü kulağı bu gelişmede olacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.